Hepinize merhaba punklarım. Kanalıma, videoma ve punk ailemize hoş geldiniz.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Punklarım, bugün Hira ile bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi ise her şeye aynı harfle cevap verme oyunu. Yani birbirimize sorduğumuz her soruya kararlaştırdığımız harfle cevap vereceğiz. Böyle bir oyun ve sonunda yanana, yani kazanamayan, oyunu kaybedene, evet, iddialı bir oyun.
İddialı.
Oyunu kaybedene bir ceza var. İddiaya gireceğiz ve bu cezada bu kutudan çıkacak punklarım. Ceza olarak kutunun içinde ne var ikimiz de bilmiyoruz. Çünkü bunu böyle kozmetik ürünlerin falan satıldığı bir mağazaya gittik ve oradaki kıza hazırlattık. Oyunu anlattık nasıl oynayacağımızı ve cezayı aslında o bize hazırladı diyebiliriz. Masamıza da bir ayna getirdik çünkü cezanın sonunda kaybeden kişi kendini görecek, ne olduysa artık bilmiyoruz. Şimdi oyuna başlayalım. Ama oyuna başlamadan önce harfe karar verelim Hira.
Bence de. Sen sor, ben dur deyince o harfle yapalım bence.
Ha, tamam, o zaman ben başlıyorum. A, B, C, C diye sayacağım. Sen dur dediğinde o harf olacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Peki önce kim başlayacak?
Ben başlayayım.
Önce o zaman sen bana sor.
Tamam.
Tamam. Sayıyorum. A, B, C, C, D, F, G, yumuşak G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U.
Dur.
Hangisini dedin? S'ydi galiba, değil mi?
Hı hı, S.
İyi, tamam, S olsun. O zaman başlıyoruz ama sorularını hazırladın mı?
Hazırladım.
İyi, tamam, hadi çok heyecanlıyım, İnşallah ben kaybetmem çünkü kutudan ceza olarak ne çıkacak bilmiyorum. Öyle bir iddiaya girdik ki bilinmez bir iddia yani.
Aynen, ben de çok korkuyorum. Umarım kötü bir şey değildir kaybedersem.
Evet ya. Kutuyu açmak istiyorum şu an. Hadi başlayalım o zaman. Sor, S ile cevap vereceğim değil mi? Başka harf kullanamıyorum.
Evet.
Tamam. Sen şimdi sor o zaman.
Yaşın kaç?
Sanırım söyleyemem.
Okulun adı ne?
Sanki okulumun adı özeldi.
Peki spor yapıyor musun?
Spor... Swimming yapıyorum.
Peki o zaman öğretmenin ismi ne?
Sevim. Ay, yanacağım sandım.
Tamam. Peki evinin adı ne?
Sitede oturuyorum.
Çok güzel bir cevap. En sevdiğin şarkıcı grubun ismi ne? Hadi bil bakalım.
Sorduğun soru çok zor ama Blackpink. Ay, nasıl güzel cevap verdim. S ile verdim. Sorduğun soru dedim. S ile başladım. Canım.
Çok güzel bir cevaplar veriyorsun teyze.
Hadi o zaman bir tane daha sor. Eğer yanmazsam sıra sana geçsin, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bayağıdır yanmıyorum.
Evet. Peki yeğeninin adı ne?
<laughs> Süslü Hira. Süslü Hira.
<laughs>
Ama doğru değil mi? Bence doğru söyledim. Sen tam bir süslüsün.
Ay bence de. Hepsini doğru ya. Çaktık.
Tamam, artık sıra sende, o zaman ben soruyorum.
Tamam.
Tamam. Biraz hızlı soracağım ama sen hızlı cevap vereceksin. Çok düşünmek yok, tamam mı?
Ama sen çok düşündün teyze.
Ama sen soruları yavaş sordun. Ne yapayım? Hızlı sorsaydın.
Tamam, birazcık da ben düşüneyim. Düşünme hakkım olsun.
Ben bilmiyorum. Bakarız. Başlıyorum o zaman.
Tamam.
Adınız ne?
Sude.
Kaç yaşındasın?
8.
Öğretmenin adı ne?
Arda.
Arda. <laughs> Hira. Niye Arda diyorsun? S ile cevap verecektin. Şu an kaybettin biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Teyze şimdi ben mi kaybettim? Ne olursun, ne olursun, ne olursun. Bu sefer ya bu sayılmasın, bu sayılmasın, sayılmasın lütfen.
Hira gerçekten kaybettin, ne yapayım? Çok çabuk kaybettin. <laughs> Niye bu kadar çabuk yandın ki?
Ya.
Üçüncü soruda yandım falan değil mi? 3 falandı yani. Çok çabuk oldu.
Evet.
Keşke düşünüp cevap verseydin ama benim için iyi oldu çünkü.
Kutudan ne çıkacak acaba? Teyze bana gösterecek misin kutuyu? Umarım güzel bir şeydir.
Yani bilmiyorum, ceza olarak hazırlattığımız için çok da güzel bir şey olacağını sanmıyorum ama açalım mı? Hazır mısın?
Açalım. Umarım istediğim bir şeydir normalde.
Ama çok merak ediyorum şu an. O zaman ben kutuyu elime alıyorum. Önce ben bakacağım, tamam mı? Ben şurada bakayım, sonra sana gösteririm.
Tamam, bana sürpriz olsun.
Ne bunlar? <laughs> Hira saçını boyamak zorunda kalacak. <laughs> Bence bu ceza onun için çok kötü olacak. Hira çıldıracak. Kesinlikle çıldıracak. Bunu kabul etmeyebilir bence. Hemen Hira'ya bakalım. Göstermek istiyorum. Kapatayım da onu açacağım. Ay ne yapacağını çok merak ediyorum şu an Hira'nın.
Teyze hadi artık bakmadın mı?
Hira hazır mısın bunu?
Efendim.
Ama yapacaksın. Hayır demek yok. Çünkü kaybettin.
Tamam. <sighs> Evet.
Heyecanlı mısın? Yanına gelip açmak istiyorum.
O zaman 3, 2, 1, aç.
Bir.
Ne oldu? Bu ne?
Sence ne? Sence ne bu?
O boyalar ne?
Sakin ol ama saçını boyamak zorundayız.
Hayır. Teyze bunu yapamam ben. Annem o kadar kızar ki bana. Teyze annem izin vermez. Çok güzel, bunu yapamam.
Ama iddiaya girdik. Zaten bunlar sprey boya, yani sonradan istersen bunlar çıkabilir, yani istemezsen de kalabilir. Belki izin verir.
Tamam. Sprey boya çıkabilirse neden olmasın? Güzeldir belki.
Zaten ceza aldın, yapmak zorundasın. Şimdi kutuyu koyayım da.
Bir şey değil mi? Bu beni mutlu etti.
Nasıl mutlu etti?
Zaten istiyordum annemden, izin vermiyordu.
Nasıl ya? Ama bu ceza alacaktı. Sen hangi renk istiyordun?
Pembe.
Pembe mi?
Evet, bu bana rezil oldu ceza yerine.
Aa, burada da pembe boya var.
<laughs>
Vay be.
Ben çok şanslı bir insanım ya.
Ama sana bir haberim var. Saçını ben boyayacağım.
Ne?
Teyzeciğim çünkü cezamız böyle.
Nasıl yani ya?
Sen şimdi otur buraya.
Teyze saçmalama, nasıl boyayacaksın sen? O tok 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 edersin sen benim saçımı.
O ne demek ya? Ok, tok, tok, tok. <laughs> O ne demek yine?
Bilmem ki uydurdum. Tok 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 tok.
Tamam bak şimdi sen şimdi bu önlüğü bağlayalım sana. Hiracığım önlük çok yakıştı bir şimdiden.
Yani belki çıkmaz. Ben o yüzden birazcık endişeliyim.
Yok yok böyle çıkıyor, onu merak etme. Annem bir şey demeyecek o yüzden. Hani bir de şey, zararlı bir şey yapmıyoruz.
Tamam. O zaman
Normalde boya tabii ki zararlı. Ben de izin vermezdim bu arada ama bu çıkıyor ve öyle diplerine falan sana zarar verecek bir şey yapmayacağız, tamam mı?
tam diplerine geçmeyeceksin.
Yani öyle gibi düşün. Ve saçını kesmeyeceğim, üzerinde makas işareti var ama. O zaman <laughs> yine bu ceza gibi olmadı pek.
Kes kes, bir şey olmaz. <laughs> Bence de.
Önce tarayalım ama bence sana en büyük ceza şu an benim boyuyor olmam. Çünkü seni nasıl yapacağım çok merak ediyorum.
Sen beni bence rezil edeceksin.
<laughs> Yere alırsan onunla da kuaföre gideriz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Korkuyor musun benim boyayacağım için?
Evet. Annem bu videoyu izlediği zaman beni şey yapabilir.
Onu ben ikna edeceğim artık. Şu aynayı kaldırayım. Çünkü aynayı en son bakmanı istiyorum.
Orada boyayacaksın.
Ayna burada kalsın. Aynaya sonradan bak ki sürpriz olsun, tamam mı?
Tam sürpriz sürpriz diyordum az kalsın. Sürpriz olursa daha heyecanlı olurum ve ben birazcık korkuyorum sen yapacağın için.
Şimdi hazırlanan bakın. Ben hiç hayatımda hiç saç boyamadım bu arada.
Şimdi
Şimdi şu boyayı alalım elimize.
sen kuaförde çalışmadın mı?
Çalıştım da ben orada kuaförlük bildiğim için çalışmadım ki. Orada insanları kızdırdım kızdırdım. O videomu biliyorsunuz. Maşallah orada kovuldum zaten en sonunda. <laughs> O çok kötü bir anıydı.
Evet. Evet, kadın saçını kırmızı istemişti galiba. Sen de onun saçını yeşil yapmıştın. Evet.
Neyse saçını boyamaya geçelim.
Evet.
Şimdi önce şu spreyden sıkayım biraz. Çünkü zaten bilmiyorum
Gözüme gelmesin, dur.
bu bence iyi gelir saçına.
Hala iyi gelir diyor teyze. Saçmalama şu anda.
Vallahi bilmiyorum artık Hiracığım, şansa bir şeyler yapacağız. Boyamızı alalım.
Tamam, bari bir krem sür.
Aa, burada bir tane daha boya var. Aa, şu mor da var.
Aa.
Sence hangisi olsun?
Bilmem mi?
Bence bunu koyalım. Bu pembe olsun. Bir de fırça alayım. Bir şey diyeceğim Hiracığım.
Boyayı saçıma boya mı edeceksin? Bir kaba dök öyle fırçayla boya.
Valla makyaj fırçası koymuş kadın. Boya fırçası bile koymamış. Artık böyle boyayacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Bunu koymamış. Yanlışlıkla mı yaptı bilmiyorum ama.
Oha, allık fırçası <laughs> koymuş.
Evet, bunun kafanı boyayacağız Hiracığım. Üzgünüm.
Kafamı.
Şunu şöyle boyayı.
Saçımı değil mi?
<laughs> Saçını işte. Bir bu boyayı şimdi böyle fırçaya yedirelim yedirelim. Oo, pembe olsun fırça. Tamam. Şimdi bunu sürelim kafana biraz. Oh, güzel oluyor, güzel. Hira. Nasıl olacağını bilmiyorum ama oluyor bir şeyler. Biraz daha boya alayım. Nasıl hissediyorsun kendini? Sence ben halledebilecek miyim bu işi?
Yani birazcık rezil etmezsen güzel olur.
Gala göreceğiz sonunda sonucu.
Bence de keşke ben kaybetmeseydim.
Sen şimdi gözlerini de kapat. Ben sana olunca oldu diyeceğim. Hira, kendini gördüğüne inanamayacaksın. Çünkü bence aşırı güzel oldun.
Nasıl bir şey yaptım ben onu merak ediyorum.
Bak şimdi sana aynaya getireceğim, bayılacaksın.
Hadi getir bakalım.
Bir de ben fırçayla boyadığım için böyle açık bir renk oldu. Ne söylemeyeyim ama. Bak, hazır mısın?
Evet, gözlerimi hemen kapatayım.
Kapama, tamam mı ya? Böyle iyi. Şimdi bakacaksın zaten. Aynaya verince bakarsın.
Tamam. 3 deyince bakacağım.
Bir.
3, 2, <laughs> 2, 3.
<laughs> İstedin işte. 1, 2, 3.
Çok güzel. Böyle kalsın. Böyle kalsın. Ay, teyze böyle kalsın.
Bir şey diyeceğim.
Ne olursun annemden izin al.
Bir şey değil mi? Ben de aşırı beğendim yalnız. Eğer annen izin verirse bence de kalsın. Çok güzel değil mi?
Bence de.
Yalnız bu sana ceza olmadı Hira.
Bence
Çok güzel oldun. O zaman bence punglarıma soralım.
de.
Böyle kalsın mı kalmasın mı?
Tamam, kalsın mı kalmasın mı? Evet.
Punglarım, sizce Hira'nın saçı böyle kalsın mı kalmasın mı? Yorumlara yazın, tamam mı? Kalsın diyorsanız kalsın yazın. Kalmasın diyorsanız kalmasın yazın. Eski saçım zaten biliyorsunuz maviydi.
Tamam. Evet, maviden zaten sıkılmıştım. Kaç senedir öyle geziyordum mavi kafa, bonbon kafa.
Tamam. Bence bu video pek ceza gibi olmadı. Çünkü Hira çok beğendi punglarım.
Evet.
Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim punglarım. Ve videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Punglarım, sizi çok seviyorum. Yorum atmayı unutmayın Hira'nın saçıyla ilgili.
Evet.
Pung ailesiyle kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.